Emre'nin Oyun Fabrikası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bahsettiğim oyunu yapacağım. Bahsettiğim çiçek oyunu.
Vermedim.
Sen git. Şapkalı uzaylı. Şapkalı beyefendi, bu uzaylı bu anlaşılmıyor. <laughs> Bu ne? Buradan hareket ettiriyorlar. Evet, şimdi burada biraz önce projemin şeyleri duruyordu. Bakın bunların hepsini sileceğim.
Abi ben yapmak istemiştim.
Tamam, seni silemiyorum. Yine mi sen de silinmiyorsun? Sen silin lütfen. Güzel, sen de siliyorsun, sen de. Oha, ben boş yeri neden silemiyorum? Boş boş dört yer mi kaplayacak bunlar?
Abi ben de oynamak istiyorum.
Dur, seni yapmayalım. Tamam. Ha, burada mısın? Hop. Seni bir şöyle yapayım. Hop. <laughs> Evet, böyle gidiyor. Şimdi biz bahsettiğim çiçek oyunu yapacağım. Ben sadece 3 S koyacağım. Bu. Pet. Bu. Sen de gel. Pet. Şimdi seni de aldık mı? Tamamdır bu iş. Hop. Hop. Evet, şimdi bize bir saksı gerekiyor. Şimdi bir kare. Ay, bu kare çok büyük oldu. Şuradan başlatayım. Şuradan başlatayım. Evet, böyle olsun. İçinde bunu boyayayım. Bu kap senin. Şimdi arka planımıza güzel bir arka plan gerekiyor. Şimdi. Daily routine aşkına. Biraz önce ne dediğimi hiç hatırlamıyorum. Şöyle yapacağım. Ve buradan da bir açacağım. Bir açacağım. Bir açacağım. Evet. Böyle. Arka planım bu olacak. Sen bu. Sen bu. Siz de böyle olacaksınız. Evet, bayağı güzel olmadı mı?
Durun. Seni sileyim. Ha doğru ya, ben de hep boya bastım için silmiyormuş. Bak seni boyayacağım. Altına güzel bir kare koyacağım. Şöyle güzel saksıya benzeyen bir kare. Şöyle açık renkte bir kare koyacağım. Durun. Sizinkini de keseceğim. Bay bay. Bay bay. Şimdi burada başlıyorum. Sonra böyle gidiyorum. Evet. İçinde bunu boyadım mı? Tamamdır bu iş. Bak sen, bu senin saksın. Seni bir üst bölgeye alacağım. Sana da bir. Sana mavi saksı yapacağım.
Yanlış bitti mi? Hadi bitti artık.
Olmadı. Evet, şöyle yapmayı deneyelim. Ya yine olmadı. Evet, şunu yapacağız. Buradan başlat. Böyle. Evet. İçine de boyadık mı tamamdır. Seni şuraya alayım. Seni tulip. Sana da mor bir saksı yapacağım. Sana öz. Güzel bir saksı. Tulip, ilk olarak senin bir şeyini değiştirmek istiyorum. Sen kırmızı ol. Evet, sen böyle olacaksın. Şimdi kırmızı, koyu kırmızı yapalım da görünsün. Ne yapacağım? Ha, kare olmadığı için yapmadım. Şöyle. Olmadı. Ve şöyle yapmamız gerekiyor. Şuraya biraz daha koyalım. Evet. Hop. Sen de böyle ol. Oo, tulip. Sen fazla uzunmuşsun.
Seni bunun yerine alacağım. Gel bakayım sen. Bir de biz kaktüs alalım. Evet. Bizim kaktüsümüz vardı. Şimdi seni biraz küçültmemiz gerekiyor. Sen küçülebiliyor musun? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa!
Bitti mi?
Ya benim seni...
Ne kadar zor kaka yapıyor canım. Bitmiştir. Geleyim mi artık? Geleyim geleyim.
Şimdi
Gelmedi mi kaka?
seni küçültelim. Tabii bunlara kod da vereceğim. Aklımda kod vereceğim bir şey var. Bu Emre'nin bir planı var. Pipe'ın söylediği şeyi söyledim. Pipe mıydı, Freddy miydi? Artık neyse. Seni bir yapayım. Seni bir küçülteyim de orta boya gel. Heh. Dur seni bir daha büyük küçülteceğim. Evet. Sen böylesin. Kaktüs. Şimdi sana güzel bir kare çizelim. Şöyle. Şöyle. Evet. Kaktüsümüzü de koyduk. Şimdi bunlara kod vereceğiz. Bakın oyunda böyle üstlerinde baloncuklar geliyordu. Onlarla da yeni bitkiler, yeni bir şeyler alabiliyorduk. O zaman başladığında değil, tıklandığında ses çıkar. Oha, bu benim hiç sesime benzemiyor. Ciddi tavuk sesi. Daha kalın yapsam iyi olacak. Pıt. Evet bu. Pıt. Pıt. Evet bu güzel. Başladığında pıt de.
Evet. Üstünden gelen baloncuğu yapamayacağım galiba. Dur. O zaman hepsinin üstüne baloncuk çizmem gerekiyor. Senin yanına. Dur. Kahverengi olmayacak. Yeşil bir baloncuk. Tam hangisini? Şu en yakın renk. Bu en yakın renk. Evet işte bu. Dur. Daha büyük yapmam gerekiyor. Evet işte böyle. Seni buraya doldurduk bak. Güzeldir. Dur. Daha da büyük yapmam gerekecek. Seni keseceğim. Bu şöyle yapacağım.
Ben de istedim. Ben de bak.
Dur. Evet. Şimdi seni büyüteceğim.
Abi ben de istiyorum.
Şimdi sen büyü büyü. Oh, bu kadar da değil. Sana bir küçülteceğim. Bir. Bir. Evet, bu güzel. Bir daha küçülteceğim.
Abi ben de oynamak istiyorum.
Tam. Pet.
Pet.
Pet. Pet.
Pet.
Pet. Pet. Evet böyle. Şimdi bütün
Pet.
bitkileri bundan koyacağız.
Pet. Pet.
Ah, bu çok yorucu olacak.
Abi ben de istiyorum.
Ah. Ah.
Abi ben de istiyorum.
Ah.
Ne oluyor, ne oluyor?
Şimdi ses kaydı yapacağım. Tamam mı?
Abi ben de istemiştim.
Pıt de.
Yemek zamanı.
Dur. Ben dediğimde.
Tamam.
De.
Pet.
Evet. Çok tatlı.
Pet.
Evet. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Dur, başladığında değil, dokunduğunda olacak.
Pıt. Pıt. Pıt.
<laughs> Çok komik.
Abi ben yapmıştım. Pıt.
Şimdi seninle yaptığımıza göre bunu yapacağız.
Abi ben de bu yapmak istiyorum.
Şurana güzel bir baloncuk.
Abi ben de bu yapmak.
Sen kaydetmeleri yapmak ister misin?
Ne?
Pıt kaydetmeleri sen yapmak ister misin? Bütün pıt testlerini sen çıkar.
Aha. Açacağım. Hadi hadi.
Biri sana dokunduğunda ben D dediğimde pıt de.
Tamam, tatilde oturuyorum.
Ben B dediğimde pıt de. B.
B. Dur.
Hayır, B değil. Ben B dediğimde sen pıt diyeceksin.
Tamam.
Pıt. Ya da ben D dediğimde sen pıt de.
Pet.
Hayır, ben D dediğimde. D.
D.
Hayır, pıt diyeceksin. Neyse, kaydetmeyi ben yapayım mı?
Hayır, ben yapıştım.
Ama sen yapamıyorsun.
Yapacağım ama.
Bak.
Pet.
Pıt de.
Pet.
Ben alkışladığımda pıt de, tamam mı?
Pet.
Dur. Pıt de.
Pet.
Aferin. Benim sesim çok hoş.
Pet.
Evet.
Pet. Pet.
Hadi pat, hadi pat, hadi pat, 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 pat. Şimdi seni de bir boyamam gerekecek.
Top.
Seninki daha küçük olacak. Şöyle boyayalım. Pıt.
Pet nerede?
Pıt.
Pet. Pet.
Evet. Hadi şimdi. Pıt.
Pet. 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 Abi dur.
Pıt. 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 Evet, bu videoda sonlandı galiba. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.